Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte militer atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla gelen var. Şuradan bir silah bulayım. Bak şuradan atladım.
Uy.
Oy oy pompalı var. Tamam bak direkt buraya bir ekip gelsin. Tamam şimdi şunları hemen bir atlayayım, halledeyim.
Geldi geldi. Yaktı yaktı yaktı. Ha U M P vurdum. Uy.
Kardeşim gelin buraya. Gelin, kaçaman kaçaman. Vallahi izin vermeyeceğim kaçmanı. Oğlum pompalıyla
Neredesin Naruto? Naruto yukarıda.
Sasuke düşme. Pompalı challenge he.
Naruto!
Tamam geldim.
Gel gel. Lan bir sürü adam var oğlum.
Ay şerif şey var lan bunun.
Bana ne yardım etmiyor?
Oğlum. Çekil çekil.
Aşağıda birisi bir kaçan vardı.
Ben bir, bir level atlayayım. Lan ben işaret şey mermisi alamadım.
Level atlıyorum bekle. Şundan bir kurutulalım.
Gel bana gel. Ya bak.
Oyna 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 oyna.
Şunun ne silahı var? Allah aşkına on altı yüz ver. Bak bak gördü beni o galiba. Bak şurada biri var.
Dalınca söyle hile atıyorum.
Tamam gel. Sasuke.
Attım hileyi.
Adam var.
Tamam oyna gel.
Tamam gel.
Oyna oyna oyna. Vur vur botları vur.
Tamam ben bunun bir skarını.
Gel. Gel vur.
Önce bot vuralım. Bitir. Şu arkadaşı şuradan bir skar alalım. Gel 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 gel.
Bekle Naruto. Birazcık bekle. Bekle bekle geliyorum.
Tamamdır.
Aa killeri vur, kili vur. Lan vur artık.
Nerede?
Bunu diyordum zaten. Ama oyuncu da var ha. Bekle bekle M dört alıyorum bekle.
Biliyorum biliyorum.
M dört değilmiş lan.
Gel. Bak Sasuke bak bomba senin için.
Hadi. Hileye az kaldı bekle hile atacağım.
At.
üç saniye.
At.
Attım. Aa oyna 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 oyna.
Tamam gel bunlarla uğraşmayalım ya. Aa dışarıdakini önce bir.
Odadalar mı?
Dışarıdakini bitir. Dur. Aa bu A F K'ymış aga be.
İki taneler lan.
Yazık lan. Bir tanesi A F K'ydı.
A K M'yi aldın mı? Tamam ben alıyorum.
Al A K'yi.
A K D P. Tamam.
M dört var mıydı?
Desenlerini alın.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun be Asım abi?
Şöyle şuraya bir tane el atalım da.
Vur vur vur.
Ne?
Burada zıplıyor vur.
Aa yukarıda.
Kanka ta, vursana bir iki saat çatışsın. Çatış çatış. Vur vur vur.
Çatışsın bizde ya.
Tamam vur vur Naruto.
Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Sasuke bir daha ban yedi. Benim hiç niyetim yok bir daha ban yemeye. Korkuyorum yani.
Bu sefer yesen on yıllık yersin bu arada.
Aynen. Tamam arkadaşlar, güzel on üç kilimiz var. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın derken daha adam var Sasuke gel araca.
Hadi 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 hadi. Bırak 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 bırak.
Bas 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 hızlıca bas. Aa.
Aha.
Lan mal bu lan. Gördün mü ne yaptı? Tamam tamam bunu sal. Tamam bunu sal sen. Abi adam kafayı yemiş.
Adam var ya.
Bir kafayı vallahi yemiş o ya. Bir tane baydım. Hile at hile at. Çekil lan beni bloklama.
Oyna. Ay.
Kardeşim.
Anana avradını.
Tamam güzel güzel.
Üç kişilermiş lan.
Bunlar üç kişiymiş. Ben de iki sanıyordum.
Arka arka. Şu şunu vursana.
Hani. Tamam onu da aldık. Ay lazer var. Tamam güzel güzel. Lan benim neyim bu kadar fazla? Ben beş elli altı çok varmış zaten. Tamam. Sasuke gel aracımıza dönelim. on yedi kill var. Sende kaç kill var? iki mi?
İki ayın.
on dokuz killimiz var. Hadi hadi dalalım.
Arkadaşlar işaret şeyine geldik.
Aynen arkadaşlar, Georgopol'da işaret atmışlar. Oraya basıyoruz. Sasuke bas bas bas.
Kastı kastı kastı.
Aha burada buggy durmuş. Araç araç.
Araç.
Tamam bu düştü Sasuke. Direkt bitireceğim gidelim. Tamam git. Git. Ee, işaret şeyine de dal. Dal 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 dal, gördüm gördüm.
Bak izle izle izle. Naruto geçiyor mu?
Geç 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 geç.
Ve.
Tamam düştü.
Bekle.
Tamam güzel güzel güzel. Nereye gidiyorsun Sasuke?
Lan belki buradalar. Nerede?
Nereye gidiyorsun?
Bekle.
Gidiyorum işte. Tamam dur. Lan A V M var mı? Ya meka nedir be? Tamam.
A V M yok abla.
Uy. A U G'u ben alırım bu arada.
Lan kötü kötü.
Yo yo. Scar'dan iyidir.
M dört var bu arada.
Oğlum sen ne lootladın be Sasuke?
M dört var, M dört.
Tamam sen bana bir şey atsana. Bende de var.
Gel. Gel gel.
Kompas, e, dikey falan at.
Dikey yok ki, A K M kullanıyorum. Aa! Gel gel.
Kardeşim sakinleş. Dur kili basacağım.
Araç. Uy uy uy, krala bak krala. Uy, bozmasın be.
Oy, oğlum oyuncu musun be?
Bozmasın mübarek seni ya. Ha?
Çok iyi. Ne oldu?
Vur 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 vur.
Aha. Bak tava çekmiş bize, tava. Dur lan yumruklayacağım, dur. Tavalayacağım ben de. Sen bize tava çekmek he.
Hadi be. Bota itaat dersi.
Lan dur tava. Ta Aa, tamam.
Gel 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 gel.
Adam ol lan. Arkadaşlar palyanço diyor, Toki'de adam var. Aynen kastı da. Büyük ihtimalle vardır.
Palyaço yüzümüzü güldür be.
Yüzümüzü kara çıkaran palyanço. Aha var.
Ananı avradını.
Uy. Ay M D X var lan. Tamam. Burada üç kişi bunlar. Tamam güzel. Bayılttı mı bir tane Sasuke?
Bayıltabiliyorsan bayılt.
Bayıldı bayılttım.
Bayıl.
Kaçma be kardeşim. Bak gel.
Aha.
Gel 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 gel. Tamam. Son bir. Ya niye öyle geliyorsun? Aklımız çıktı Sasuke.
Ne?
İyi girdik ha.
Aynen.
Burada iki kişi ölmüştü ya.
Ha bu iki kişi zaten lan.
Aynen iki kişi zaten.
Ben M dörde geçmek istiyorum. iki M dört yapacağım. Yani benim M dörtüm nerede?
Çok okuldan mı sıkıyordu onlar? Aa dikey dikeyimi almamışım. Okuldan mı sıkıyor Sasuke onlar?
O öyle sıkıyorlardı aynen.
Bir bakayım. Gördüm galiba. Aa başkası baydı ya, orayı da alalım Sasuke.
Bekle. Oyna.
Ona kim baydı ya onu? Aa gördüm.
Aa bu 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 bu.
Ya hayır. Ya Ayşe mi o?
Gel lan buraya.
Ayşe iki tane kilim aldı lan.
Ayşe mi? Gel lan.
Ayşe ismi. Lan dur dur. Şimdi kıza böyle deme.
Naruto bak. Kadına şiddete hayır.
Aynen.
Nerede lan?
Lan göster.
Bekle. Red zone bitsin öyle. Oynama oynama oğlum. Lan school'dan sıkıyorlar, oynama.
Oğlum. Mecbur oynayacağım.
Açıkta kalırsın açıkta.
Nerede sıkıyor ya?
Hadi bekleyelim zaten.
Gel oynayalım mı ona?
Bekle, buggy'nin canı az. Sis attım buggy'yi.
Kan Aa öldü elektrik hasarına galiba. Aynen öldüler. Arkadaşlar kusura bakmayın zıplayanlar.
Kanka özür dileriz, kusura bakmayın.
Aynen. Tekrardan özür dileriz sizden.
Yani eğer izliyorsanız zıplamazsanız çok seviniriz.
Çok mutlu oluruz.
Yani ban yiyoruz. Aa solda araç varmış lan.
Aa solda araç, solda araç. Solda araç durmuş.
Aynen. Adam olabilir, dikkat et.
Olabilir olabilir.
Aa solda da buggy var. Gördün mü?
Buggy spam da.
Aha açıkta
Aa bas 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 bas. Açıktalar hepsi. Bas bas.
Uy kişi.
Bas bir tane buggy. Tamam bas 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 Sasuke.
Kayadaki kaldı.
Kanka.
Çok iyi.
Kusura bak. Aa bir lootlayalım Sasuke Sasuke lootla lootla.
Ne?
Lootla, lootum yok.
Lazım mı?
Çok çok lazım.
Tamam.
Kanka kusura bakma ama bak. Ya nasıl yatıyor ya, sanki vuramayacağız. Çık lan. Uy, loot'a bak loot'a. Dur dur bir beş elli altı alayım. Uy.
Solda da araç var lan. Şurada.
Oğlum benim neyim fazla?
Gel gel gel.
Bir dakika ben bir şey alamıyorum ya, bir dakika.
Almadığı şey kalmadı ya. Erangel lootluyor.
Tamam geç.
Kaçıyorum direkt red zone'dan.
Kaç kaç kaç. Ya arkadaşlar iki saattir adam arıyoruz.
Bak olabilir bu arada.
Hiç ya Sasuke sen de şu sağ tarafa gitsene oğlum.
Aa, arkadan geliyor lan.
Kim geliyor?
Adam gördüm.
Hani?
Kayanın arkasındaydı galiba. Gördün mü?
Aa gördüm gördüm. Aa bot değildi bu arada.
Lan bot sandım ben de.
Sen şöyle bir gitsene yukarıya doğru. Hep buradan geçiyoruz ya.
Tamam gidiyorum.
Sol tarafa falan git.
Tepeye bakalım.
Arkadaşlar şimdi adam arıyoruz.
Aa, aracı olmuş ama daha deminki araç o. Ya alan ölmeyin ya.
Lan alan ölmesene. Alanın denize vermesi yok mu?
Aa bak drop'a drop'a gidiyorlar, drop'a.
Aha dropta. Bekle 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 vurma bekle.
Headshot yedi, headshot, dal dal dal.
Lan benzin bitti. Sattım sattım bekle tavalayalım.
Ne tavası oğlum ya. Aa son kişi mi?
Ha. Ha evet.
Aa.
Son kişi dedim ya.
Ne bileyim oğlum. dört bin on altı hasar. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar, bence çok iyi maç oldu.
Aynen fırlaş attık yani buggy'den inmedik oğlum, her yere dal dal dal.
Aynen. <laughs> Buggy'den inmedik. Bakalım kaç kill.
Bak iki kilim var, bir hasarım var lan.
Oğlum orada sen bütün bayanları tık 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 bin hasar. Güzel güzel güzel. Ee, arkadaşlar bu arada Instagram'da birkaç kişi doğum günümü kutlamış lan, daha olmadı olmadı. Ee, üç gün vardı arkadaşlar, sekiz Mayıs'ta e, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.